Champions skinlerini puanlıyorum. Unutmadan bu puanlamaya bıçaklar dahil değil. Sadece Vandal ve Phantom skinlerini puanlayacağım. İlk olarak Champions 2021. Tip olarak çok sade duruyor. Kömür Vandal'ın altın renklendirilmiş hali gibi. Ancak kill sesleri ve bitiriş animasyonu onu kötü bir Champions Vandal olmaktan kurtarıyor. Puanım 10 üzerinden 5. İkinci sırada Champions 2022. Hem tip olarak yenilikçi hem de sesleri çok tatmin edici bir Phantom ile geldi Champions 2022. Bitiriş animasyonu 2020'den çok farklı olmasa da bizi yeni bir kupa detayıyla karşıladı. Puanım 10 üzerinden 7. Üçüncü sırada Champions 2023 Vandal var. Hem tip olarak hem detay olarak hem de bitiriş animasyonu olarak birçok yenilikle geldi. Tatmin edici olmayan tek yönü kill seslerinin biraz kısık olmasıydı. Ancak bitiriş animasyonu oyundaki en iyi bitirişlerden biri olabilir. Puanım 10 üzerinden 8. Dördüncü sırada Champions 2024 Phantom var. Detay seviyesi oldukça yeterli olsa da tip olarak orta seviye bir Phantom diyebilirim. Sesleri de önceki Phantom kadar tatmin edici gelmedi. Bitirişinde taş vurmak ve emote atmak gibi iki yenilikle geldi. Puanım 10 üzerinden 6. Son olarak Champions 2025 Vandal var. Hem tipiyle hem detaylarıyla hem sesiyle hem de bitiriş animasyonuyla tamamen bambaşka bir Vandal. Yapısı biraz düz dursa da her yanıyla Champions için yaraşır bir Vandal. Puanım 10 üzerinden 9. Skinleri sıraladığımız zaman tablo bu şekilde oluyor. Sizce Champions skin sıralaması nasıl olmalı?